Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere bir konudan bahsedeceğim. Minecraft Premium satın alma gibi ama hani tabii ki de Premium olmuyorsunuz. Her servere giremiyorsunuz. Fakat kendi skininizi istediğiniz gibi düzeltip adınızı istediğiniz gibi yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Ve özel bir launcher'la girebiliyorsunuz. Aynı istediğiniz bir sürüme girebiliyorsunuz yani yine. Hemen nasıl yapıldığına bahsedeyim arkadaşlar. Önce bir e-posta adresiniz olmalı. Birçoğumuzun e-posta adresi vardır. Mineshafter.info diye bir site var. Buraya giriyoruz arkadaşlar ve login kısmı var. Buraya tıklıyoruz. Gördüğünüz gibi bir küçük pencere açıldı bize. Bize e-posta adresi istiyor. Hemen yazalım arkadaşlar buraya bir tane. Benimki Gmail ama yani diğerleri oluyor mu bilmiyorum. Oluyordur yani. Niye olmasın? E-posta adresi sonuçta hepsi. Tamam. Sonraki diyoruz arkadaşlar. Eğer şimdi ilk defa kayıt olduğumuz için bizden bir şifre isteyecek. Ya da istemeyecek çünkü ben Gmail olduğum için. Direktman yani isteyecek, şimdi isteyecek, evet doğru. Ben de istememesinin nedeni arkadaşlar şu anda açık olduğum. Hani şurada hani Google Artı falan var ya, işte o her neyse arkadaşlar. Siz de isteyebilir, şifreye girebilirsiniz. Hiçbir sorun olmaz. Yani kayıt olmuş olursunuz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu sisteme girdiğinizde bir settings diye bir şey açıldı arkadaşlar. Settings. Tıklıyoruz ona. Gördüğünüz gibi arkadaşlar burada bir ad kısmı çıktı. Buraya istediğinizi girebilirsiniz. İşte ne olur? Mesela atıyorum. Tabi her ad olmuyor arkadaşlar. Ben daha demin Just Eat yapmıştım. Gördüğünüz gibi save diyorum arkadaşlar. Save it diyor. Ama atıyorum. Ne yapabiliriz? Herobrine olmaz mesela. Çünkü bir Herobrine diye ad kurmuş. Bakın ne diyecek. Bu ad kullanılıyor diyor. Biz o yüzden Just Eat yapacağız. Ve kaydedeceğiz. Evet. Şimdi gelelim arkadaşlar skin şey yapmaya. O da bir tane herhangi bir siteye girin arkadaşlar. Ben bunu öngördüm, iyi gördüm. Yani güzel güzel geldi bana. Bakıyoruz arkadaşlar, burada bir sürü skin var gördüğünüz gibi. Ben şimdi tabii bu benim asıl hesabım olmadığı için rastgele bir skin seçeceğim. Şu, hadi şu olsun. Yapma bunu. Hata verdi site ya. Şansa bak. Ne olabilir? Bu. Tamam. Fark etmez. Bir tanesini seçelim. Tamam, açıldı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi.
Gördüğünüz gibi açıldı. Buradan işte bakabiliyoruz falan. Buradan download skin dersek ne olur? Hiçbir şey olmaz. Evet, indirelim. Skinimizi indirelim arkadaşlar. Şu an işte acayip yavaş. Neden ben de bilmiyorum. O zaman kapı siyah mı? Ha. Evet arkadaşlar ve PNG dosyası indi. Gördüğünüz gibi. PNG dosyası indi. Ben bunu masa üstüne atacağım. Hemen. Attım. Şimdi arkadaşlar hızlı resim. Hızlıresim.com. Bu siteye girelim arkadaşlar. Tabii bir sürü resim yükleme sitesi var ama ben bunu daha çok seviyorum. Bilgisayardan yükleyici seçeceğiz arkadaşlar. Çünkü bilgisayarımıza indirdik skinimizi. O PNG dosyasını kaybetmememiz lazım. Yani o bizim skinimiz artık. Dosya seçtik arkadaşlar. Şimdi masa üstüne gidelim. Çünkü masa üstüne attık. Evet. Şu anda arıyorum. Bulurum. Şimdi bulup seçeceğim arkadaşlar onu. Evet, geldi ekran. Nerede o? Şu. Evet. Aç dedik arkadaşlar. Gördüğünüz gibi buraya geldi. Yükle diyorum. Ve yükledi. Gördüğünüz gibi burada. En altta arkadaşlar doğrudan erişim var. Bunu seçiyoruz. Ve gelip Mineshafter'ın sitesine skin URL yazıyor. Buraya kopyalayıp yapıştırıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hemen çıktı. Ve save diyoruz. Hop, gördüğünüz gibi oldu şu anda. Şimdi buradan indirmemiz lazım arkadaşlar. Ben indirdim tabii ki de bu arada. Size şimdi göstereceğim onun nasıl olduğunu. Evet arkadaşlar, tekrar geldim. Gördüğünüz gibi Minecraft Launcher, yani şuradan indirdim. Buradan tıklayıp indiriyoruz arkadaşlar. Sakla diyoruz buna. İniyor. Tamam. Ben de indi zaten. Hemen açayım. Açtım. Gördüğünüz gibi böyle bir ekran geldi. Burada şurada yaptığımız gibi kullanıcı adımızı gireceğiz. Yani ben adımı ne yapmıştım? Just It yapmıştım. Buraya giriyoruz. Şöyle. Burada şifremizi giriyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi açıldı. Hiçbir sorun yok. Play deyip oynamaya başlayabilirsiniz.